Merhaba sevgili Oğlaklar. Bugün 29 Kasım Cuma. Venüs günündeyiz. Bugün günün bir bölümünü e, ailevi sorumluluklarınızla ilgilenmeye ayırabilirsiniz. E, özellikle ebeveynleriniz, büyüklerinizle ilgili bir süredir ertelemiş olduğunuz bazı sorumluluklarınızı bugün yerine getirmeye çalışmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. Bugün yine denge arayışı içerisinde olabiliriz. Dün akşam saatlerinde ay Uranüs ve Plüton'la gergin açılar içerisindeydi. E, bu durum sabah saatlerinde de etkisini sürdürebilir. Ay öğlen 13-15'te venüsle kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ee, gün boyu ay boşlukta olacak. Son açısı da venüsle kare olduğu için özellikle gün boyu teraziyle temsil edilen güzellik, bakım, estetik gibi kavramlarda e, karşımıza bazı engeller çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde de dikkatli et, e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, yapacağımız diyaloglarda daha e, temkinli olmalı, anlayışlı ve sabırlı davranmaya çalışmalıyız. E, özellikle güzellik ve bakımla ilgili işleri de bugün ertelemekte fayda var. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.